üç D üç D modelleme üzerinde üç D modelleme üzerinde de çalışıyorum. Evet, ben Hasan Uğur Olgun. Ee, sitemi göstereceğim. Ana sayfa kısmımız. Hakkımda kısmımız. Sitem biraz yavaş çalışıyor aldığım yerden ötürü. Projelerim kısmı. Burada projelere koydum. YouTube'dan videosundan aldım. Kendi elimde bulunmadığı için. Makaleler. üç tane makale. Her birine e, istenilenler eklendi. Konu ve şey. Onları nereden göstereceğim bilmiyorum ama web panelden gösteririm birazdan. Galeri kısmı. İletişim. İngilizce olarak hakkımda kısmı. Aynı zaten bunlar. Contact kısmı. Burada İngilizce, çok bir fark yok. Portfolio, Blogs. Burada read more deyince böyle gözüküyor. Burada comment zaten kendi özelliği. Buradan hemen admin panelimize girelim. Yazılar, tüm yazılar. Burada etiketlere ekli, kategorisi de ekli. Bu kadardı web sitem.